Evet, merhaba arkadaşlar. Yine Uludağ'ın yamacında bir köydeyiz. Ve bu köyde dikkatimizi çeken güzel bir su kaynağı. Adeta şadırvan yapmışlar burayı. Su gürül gürül akıyor. Ve burada içeride de harika bir yer var. Çok otantik. Şimdi ayağım ıslanmadan <laughs> içeriye girmeye çalışacağım bakalım. Evet, <laughs> ayağım ıslanma pahasına içeriye girdim arkadaşlar. Ee, burası hakikaten çok güzel bir yer. Böyle gürül gürül suyun yanında ağaçtan bir tane masa yapmışlar. Yine küçükken de ayağı var. Ortasında da mermer bir şey koymuşlar. Artık bilemiyorum niye böyle yaptılar. Ve kenarında da muhtemelen tabureler ya da sandalyeler varmış. Ama şu anda onlar yok. Burası böyle güzel keyif yeri. Ee, burası e, hemen yolun kenarında, köyün içerisinde bir mekan. Evet, ağaç dallarından yapmışlar, görüyorsunuz. Yine kapısı, çatısı, her şeyi ağaç dallarından yapılmış. Sazlarla da desteklemişler. Evet. Şimdi buradan yine dışarıya çıkmanın yoluna bakacağız. Üstümüzü başımızı ıslatmadan. <laughs> Oo, o su da oldukça soğuk arkadaşlar. Yani elini tutmak hakikaten çok zor. Evet, mısırların kurutulmuş koçanları. Önce hasır yapıyorlarmış bunu ama şimdi artık yapan ustalar kalmamış. Bu da orada öylece kalıvermiş. Kış bitti ama kışlık odunlar da hazır bir sonraki kış için. Evet, köyde her taraf çiçek, bitki ama yine de böyle saksılarda keyfe keder yetiştiriyorlar.
Evet, burada da yılların merdiveni duruyor. E, bu evler ağaçtan yapılmış arkadaşlar. Daha sonra çamurla sıvanmış ve ağaç kaide üzerine oturtulmuş ahşap köy evi. Hemen bahçesi de burada. Fasulye sırıkları görevini bekliyor. Herhalde birkaç aydan buradan fasulye sırıklarına görev çıkar. Evet, hemen biraz önceki çektiğimiz videoda bu evin yanında şöyle gördüğünüz gibi gürül gürül akıyor. Evet, hava kapandı arkadaşlar. Yağmur geliyor galiba. Biz artık Sulhiye köyüne veda ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın diyorum.